Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans et.
Herkese merhabalar. Yeni bir Metin videosundan selamlar. Arkadaşlar geçen topluluk kısmında bir anket yapmıştım. Farm videosu mu yoksa simya veya artı basma mı diye. Farm videosu kazandı anket sonucunu. Ben de dedim kardeşlerim benden farm videosu istiyor. Dedim onlara güzel bir farm videosu çıkartayım. Günlük yaptığım bossların videosunu çektim. Ne kadar para kazandığımızı video sonunda göreceksiniz. Çok güzel bir video oldu. Bomba gibi oldu. Videoya geçmeden bildiğiniz gibi app kupon çekilişimiz var. beş adet elli app kuponu veriyoruz. Ayın dokuzunu sonlandıracak. Son iki günü kaldı. Katılmayı unutmayın. Açıklamaya link koydum. Linke tıklayarak kanala abone olarak katılabilirsiniz. Hemen fıtı fıtıyı kesip sizi videoda baş başa bırakıyorum. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden keyifli seyirler. Dostlarım hepinize günaydın. Yağmurlu bir günden hepinize merhabalar. Biz güne iki tur melek keserek başlıyoruz. Sonrasından altı tur veya dört tura kadar çıkabiliyoruz. Çoğunlukla dört tur kesiyoruz. Şimdi lafı uzatmadan ben meleği kesmeye başlayayım. Meleği için de anlatmaya devam ederim. Evet dostlarım, meleği kesmeye başladık. Şöyle on dört K falan atıyoruz sütuna. on dört K on altı K arası atıyorum. on altı K on yedi K arası damage görebiliyorum. Tabi şu an nazar tılsım yok. Mutluluk yok. Ee, Cennetin Günü cevherin eksiği var. Ayşe diye çekidik bastığım zaman bu damage on altı on yedi K kadar çıkabiliyor. Yanımda savaşçı var bir tane, e, bedensel. Eğer mutluluk veya nazar yoksa yirmi yirmi üç dakika içinde kesebiliyoruz. Mutluluk veya nazar varsa on beş dakika yirmi dakika arasında kesiyoruz meleği. Rahat kesiyoruz yani öyle bir şeyimiz yok. Ha, dönüşme sebebinde biraz daha erken kesmek için normalde hançeri taktığımız zaman da kesebiliyoruz ama dönüştüğüm zaman biraz hızlı bitiyor. O yüzden daha iyi oluyor. Zaten yakın zamanda item tanıtımı gelecek. Tüm itemlerimi tanıtacağım. Meleğe hangi itemlerle giriyorum, Razor hangi itemlerle giriyorum. Hepsini tanıtım yapacağım. Ee, meleği nasıl kesilir, Razor nasıl kesilir, N M R nasıl kesilir, bunların da videosunu çekeceğim size.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their Nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Evet dostlarım, ilk turumuzu kestik. Şöyle sandığımızı hemen alalım. Sonraki turları ben sadece sandık alma kısımlarını koyuyorum. Evet dostlarım, şimdi geldik N M R'ye. M L'den sonra N M R'ye giriyoruz. Biraz uzun sürüyor N M R, kırk beş dakika veya kırk dakika sürüyor. Buzantlara bayağı takılabiliyor. Ben şimdi görevlerini yapayım. N M R katına girince tekrar video kaydına girerim. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, N M R'ye geldik şöyle. Yine N M R abimiz bize sağlam vuruyor. Şöyle ben şurada bir, bir zehirlemeyi atayım. Kendine gelsin o. Giy şu zehirlemeyi. Evet dostlar, N M R'nin canı az kaldı. Hemen şöyle kaskımızı takalım. Burada bize fazla vuruyor. Hemen şöyle kanamamızı verelim. Şöyle hızlıca keselim. Kanama iyiydi, güzel. N M R biraz pis boss. Çok fena vuruyor. Aşırı fazla vuruyor. Sonunda öldü. Sonunda kestik. Evet dostlarım, şimdi E T P kasmaya geldik. Günlük bir çarla kor kasıyorum ben. Öbür çarları daha kasmaya geçmedim. elli beş leveller kuleye kasabilirim ama kule dediğim gibi çok uğraştırıyor beni. Onları kastıktan sonra beş çar kasmaya devam edeceğim. Şu anlık bir çar kasıyoruz. Hemen hızlıca E T P kasmaya geçelim. Evet dostlarım, şimdi geldik Razor abimize. Geçen videomda söylemiştim. Razor benim bu oyunda en çok sevdiğim bosslardan birisi. Hemen şöyle görevini alalım. Başlayalım. Günlük iki tur, üç tur, dört tur arası Razor giriyorum. iki tur N M R, alt turda M L, bir daha söylemiş olayım. Görevi aldık. Ben görevleri yapmaya başlayayım. Razor katında görüşmek üzere.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every mother in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking fun in this.
I been in the jungle with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready. Keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Uh, never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners.
Evet dostlarım, mini dalın süresi bitmiş. Hemen şöyle mini dalımızı çekelim. Şuraya mele ini yazdığından direkt çıkıyor. Meley sandığı. Buradan iki yüz beş sandığı çekiyoruz. Hem bir tane geç bileti veriyor hem de on beş günlük mini dal veriyor bize. Hemen şöyle çekelim. Evet dostlarım, bu videoya özel dedim şu korları bir açalım. Toplamda altmış dört tane korumuz birikmiş. Hemen şöylece hızlıca açmaya başlayalım. Canlar kollarımızı açtık. Şöyle hemen bakalım neler çıkmış. Elmas şöyle, yakut şu şekilde, yeşim şu şekilde, safı şu şekilde. Grana'yı büyük ihtimal denemeyiz. Çünkü simya uzatıyoruz Grana'yla. Onyx bu şekilde, tamam. Ben hemen hızlıca denemeye geçeyim. Buraları hızlandırıp sizi sıkmamak için Ender'de görüşmek Evet dostlarım, geldik şimdi kuru fasulyenin faydalarına. Hemen şöyle safiri deneyelim. Umarım güzel bir para elde ederiz buradan. bir de sıfır. Kötü oldu. Yapma bak. Heh, bir tane çıkarttık şimdi, güzel oldu. Bugün şans bizden yana değil. Yakut, bir tane yakut çıkarırsak Allah bereket versin. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yapma. Hadi şu yakutu çıkarsak çok büyük kar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. İşte bu. Yemin ederim çok güzel <laughs> katladık buradan. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. Abilerim ve kardeşlerim, günün sonuna geldik. Farmımızı bitirdik. Toplamda altı tur meleğe girdik. Toplamda doksan altı tane sandık elde ettik. Şöyle hemen size göstereyim. Şimdi N M R ve Razador öbür çara duruyor. Hemen hızlıca öbür çarımıza geç, geçelim. Bir de onu göstereyim size. Evet dostlarım, şimdi geçtik N M R Razador sandıklarına. Toplamda otuz beş tane Razador sandığı elde etmişiz. on sekiz tane de N M R sandığı elde etmişiz. Toplamda dört tur Razador girdik. iki tur N M R, iki tur N M R girdik doğru. Hemen bir hesaplayalım bakalım. Günlük ciromuz kaç paraymış? Hemen bir hesaplayıp gelelim. Evet dostlarım, hemen şöyle bir hesaplayıp geldim. Toplamda M L sandıkları bize yirmi won para bırakmış. Razador ve N M R sandıkları üç won on beş M para bırakmış. Toplam kazancımız yirmi, yirmi üç won yirmi M olmuş. Allah bereket versin, güzel bir farm yaptık. Şimdi dostlarım, toplamda sandıklardan yirmi üç won elde ettik. Bir de simyadan on won para kazandık. Onu da eklersek toplamda kazancımız otuz üç won para ediyor. Çok güzel para kazandık bugün. Bugün sadece bir günün kazancı otuz üç won oldu. Allah bereket versin, otuz üç won çok güzel para. Tabi bunu her gün aynı şekilde kasamıyorum. Haftalık değişiyor. Haftalık bazen yüz won oluyor, yüz on won oluyor, değişiyor. Ama günlük sabit olarak on iki won, on beş won üstü para gelirimiz oluyor. Güzel oldu. Resmen videoya özel bir para kazancımız oldu. otuz üç won para elde ettik. Şu ana kadar Metin iki'de en çok kastığım para benim otuz üç won oldu. Bugün oldu yani. Allah bereket versin, güzel bir para oldu. Farm videoların devamı gelecek. Takipte kalmaya devam edin. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.